Şimdi bir siyasi gözlem yapıyorum da şimdi değerlendiriyorum. Arkadaşlar, benim gördüğüm kadarıyla ikiye bölünmüşsünüz ya. Nasıl anlatayım? CHDP ile AKMHP olmuşsunuz. Bir dakika. Işık havalarda kararmış tabii böyle. CHDP, AKMHP şeklinde Avrupacı, Amerikancı Osmanlı ile Rusçu, İrancı, Yahudici, karışık orası, Aleviler Şii olayı. Yani Sünni Şii diye de ayrılmışsınız. Nasıl bölünmeyi nasıl tarif edeyim? Sünni Şii mi diyeyim, Amerikan Rusya mı diyeyim, Yahudi Hristiyan mı diyeyim? Karmaşık, kompleks bir bölünme var arkadaşım. Metin olarak değerlendiriyorum işte. Diye bunu anlamaya çalışıyorum, anlatmaya çalışıyorum. Böyle kurtulamazsınız çocuklar ya. <clears throat> Yani sağ sol, Türk, Kürt ya da Alevi, Alevi Kürt, Türk. Böyle Alevi de zaten Türktür aslında yani. Hatta Şaman Türklerin dansını falan yaparlar böyle, görüyorum yani, ben benzettim yani, gördüm. Alevi özüne dönmüş Türk mü diyeyim, ne diyeyim? Müslümanlıktan çıkmış mı? Değiştirmiş mi? Kur'an'dan sapmış mı? Öyle bir halde. Çözüm arkadaşlar, ben size hepinize genelde bir çözüm olarak Kur'an'ı sunuyorum. Çünkü Kur'an değiştirilemeyendir. Ama Arapça da öyle değil. Arapça değiştirilebiliyor ve başörtüsü eklenebiliyor. Onu anlatmıştım videolarda, bakarsın arkadaşım. Gerçek Mehdi gerçekten benim. Şu anda kaosa doğru gidiyorsunuz. Bölünmeye doğru, parçalanmaya doğru gidiyorsunuz. Sünni Şii mi diyeceksin, Türk Kürt mü diyeceksin? Alevi Kürt bir tarafta, Osmanlıcı bir tarafta. MHP, AK MHP falan olayı işte. Ha, bu arada okuduğunuz hadislerin yüzde belki 80'i papaz masalı arkadaşım. Çünkü ben kendimden biliyorum. Ben Mehdi'niz benim Deccal diye tarif etmiş size papaz. Kandırmış sizi yani. Anda ters saç olacak dedi, o anda yara izi olacak dediği bir şey aslında ters saç şunun ne oluyor? Kaş şey ne derler? Alın çizgisiyle ters saça dönüşüyor aslında bir yara. Şöyle bir çizgi gibi, bir şey. Ters saç değil aslında yani. <laughs> Benim şöyle müdahalem ne oluyor? Oluşan iz de kendinden bazen haç bazen ters saç oluyor. Neyse.
Deccal ona da şey demiş. Ona da papaz Antichrist demiş işte. Muhammed'in yara izi dediği şeye ona o ters saç demiş. Kafir işareti demiş. Ters saç yani kime göre kafirlik ters saç? Şeytanın oğlu dediği kim? Mehdi. Şeytan dediği kim? Kur'an'ı yollayan. <laughs> Anladın mı şimdi espriyi? 3 altı 4 alttan geliyor derken bunu anlatmaya çalışıyoruz. <clears throat> Yani kafir papaz sizi yanıltıyor. Erdoğan konusunda yanılttığı gibi Nostradamus da Mehdi diye tarif etti. Aslında Süfyan Erdoğan. Zarar ettiriyor size, ülkenizi sömürtüyor. Şeker fabrikanızı, sigara fabrikanızı bile satıyor, özelleştiriyor ama özelleştirince yeni sahibi de dolar üzerinden fiyat veriyor ama size dolar üzerinden maaş verilmiyor. Bu da sizi zarara uğratıyor, anlatmıştım. Arkadaşım külliyen zarar bir adam Erdoğan. <clears throat> Süfyan oluyor. Deve, yani cüce deve hikayesindeki deve o yani. Anlatabiliyor muyum? Yani İsa zannedilen Mehdi ben oluyorum. Betlerime çıktım ya YouTube'da. Anlatıyoruz ya. Anlatıyoruz ya. Hı. Ben uyarıyorum size arkadaşlar, gidişatınız iyi değil. Tek çözüm var, Kur'an'da birliktir. Ya da inanmayan da insan haklarında. Ben yaşamak istiyorum, bölünmek istemiyorum, ben Türkiye'yi seviyorum falan diyenler yani. Bu da ne yapacak? İnsan hakları. Demokrasi. Ben de bir ayrımcılık istemiyorum. Bana da bir iş verilsin, bir kenarda yaşayayım, maaşımı alayım falan diyenler de imkan sağlanacak. Bölücülük yapılmayacak arkadaşım. Erdoğan son derece bölücü biri. Kendi yanlışı o kadar ki, o kadar bölücü ki kendi yanlışlarında çarpı 50 maaş, olmayana bölü 50 maaşı yapacak kadar bölücü yani. Görüyoruz, izliyoruz. Erdoğan bölücü, buradaki Barzani, Cüce Deve hikayesi, uyan, Türkiye mahvolmak üzere, seneye saldırıya uğrayabilir, ihtimal de var. Ve uyarmaya devam ediyorum. Ya gerçek Mehdi'niz olarak uyarayım. Anca bir uyarıcıyım yani. Ben savaş hırgür sevmem, tartışmayı bile sevmem. Ama yaratılış. Uyarıcı, bir uyarıcıyım. İçinizden bir uyarıcı çıkarmadan helak etmeyiz diyor ya, işte o çeşit bir uyarıcıyım. Anladın mı? Yani sonunuzun yaklaştığını buradan anla. Yani uyarılarım işe yaramazsa sıkıntılı şeyler yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Deprem, savaş gibi. Ben uyarayım yani. Gerçekten Mehdi benim çünkü. <laughs> İşaretler bende çıktı. Tamam canım. <laughs> Dalga geçiyorsun, taşak geçiyorsun ama <laughs> gerçekten Mehdi oldu mu sonra bombalanırken anlarsın. Ya da bir depremde, afette. Uyarayım da. Benim çünkü gerçekten benim. Evet. <clears throat> Ama hikaye abartılmış biraz. Son Mehdi öldürüldü. Ben kalan son Mehdi'yim yani. Tanınamayan.
Nasıl anlatayım? Muhammed'in Bethlehem'e çıkar dediği Mehdi Mevud. Uyarıcı olan, savaşçı olmayan, gerçek ışık olan yani. Hani satanist o yüzden Lightbringer demiş herhalde. Doğruyu anlatacağım için, gerçeği göstereceğim için. Haçtakinin İsa olmadığını anlatacağım için. Yani, ama Antikrist o yüzden seviyor beni herhalde. Kendileri de çünkü hissetmiş haçtakinin İsa olmadığını. Sezmiş. Aslında bana kalırsa samimi Hristiyanlar satanistlerin içinde. Öyle söyleyeyim. <laughs> Kalben yani sezmiş, hissetmiş onu İsa olmadığını sanki sezmiş de ters çevirmiş. Acayip, enteresan. Gerçek Hristiyanlar satanistler yani. <laughs> Ama yolunu şaşırmışlar, yanlış biliyorlar. Allah'ı şeytan sanıyorlar. Halbuki o çok güçlü tarif edilen, böyle görünmeyen böyle bir güç, gizemli bir güç, huzuzu gelen bam bam patlatan ya. Dehşet güç o şeytan değil, o Tanrı. Gerçek Tanrı o. <laughs> Tamam mı? Onu göremezsin yalnız. Tamam mı? Görmeye çalışsan, yani şöyle söyleyeyim, ayette geçer. Dağa gösteriyor kendini, tamam mı? Musa görmek istiyor. Paramparça oluyor. Hatta onun parçalanmanın şiddetinden Musa bayılıyor. Anlatabiliyor muyum? Hı. O farklı, kadın ya da erkek değil, anne ya da baba değil. O ilktir, ilk, ilk. Hep vardı, hep var olacak. Anladın mı? Yok edilemiyor. Çünkü devamlı yenileniyor, yok edilemeyen bir yapıda. Ve hep var. Before the time he already exists. Yani zamandan önce o var, zaten vardı yani. Already exists yani. Değil mi? Dehşet bir varlık yani, sıra dışı. Yani onu tanımak için artık onu iyi olanlar, gerçekten onu hissedenler ve ona tabi olanlar onu görecek cennetlerde. Hı hı. Tamam. Nasıl olacak? Farklı bir yapıda olacağız. Yani değişik bir yapıda olacağız. O zaman görebileceğiz yani. Ama kimisi kör olarak haşrolacak. İşte o günah batanlar. Kör olarak böyle Allah'ı inkar edenler. Körler olarak haşredeceğiz diyor. Dikkat et. Görmeyen böyle kurtçuk gibi böyle sürüne sürüne cehenneme gideceksin. Yani düşünsene, korkunç bir son. Onun için iyi insanlar olmaya çalışın arkadaşlar. Olabildiğince emirlerine itaat edin. Olabildiğince. Edemezseniz de özür dileyin. Affet Tanrım deyin. Onu hissedenlere diyorum. Varlığını hissedenlere. <clears throat> Tamam. Bu şekilde de konuyu dağıtmayayım şimdi. Ben aslında neyi anlatacaktım ya? Türkiye bölünmüş durumda. Alevi Kürt birliği şöyle.
Mezhep gibi olayı bölünme, mezhep tarzı bir bölünme görünüyor. Mezhep ve fikirsel bir bölünme. Kapitalizm, sosyalizm gibi. Yani Şiiler sosyalizmi mi seçmiş? Kapitalistler Şii, krallığı seçmiş. Erdoğan'ı padişah yapmış. Padişah gibi yetkiler vermiş falan. Ama bir sorun var. Bu yetki verdikleri adam Deccal'le ortak arkadaşım. Ülkeyi Deccal'e becertiyor Amerika yani Avrupa'ya. Haçlı seni ülkeni Afrika'ya çeviriyor. Anlatabildim mi? Yani o sıcaklar yani gölleri kurutacak sıcaklar hani. Nedeni Yecücler yani. Ülkeyi Deccal'e yani Amerika'ya becerten Yecücler, süründüren, sömürten. Ama Erdoğan yani, Süfyan Erdoğan. Erdoğan Mehdi falan değil arkadaşım. Ama Mehdi diyen bir domuz var. Domuz söylemiş onu. Musa Domuz diyorum ben ona. Mehdi falan değil. Ya bir ülke düşün, işte bir Mehdi düşün ki Deccal'le ortak olmuş. Türkiye'nin geleceğini onda gören bir Mehdi olur mu arkadaşım? Ben sana ne diyorum? Amerika becerecek seni diyorum. Ülkeni sürüm sürüm süründürecek, sömürge edecek diyorum. Irak'a ne yapıyor? Petrolünü çalıyor değil mi? Senin de altınlarını alıyor işte. Anladın mı Erdoğan'la? Barzani'de kendini gör yani Erdoğan'ı gör. Ve neler yaşıyorsun kendini? Aynaya bak yani Barzani'ye bak. Ne yapıyor? Silahlanıyor. Terör saçıyor. Buradaki de öyle. Orduyu falan ele geçiriyor. Polisi ele geçiriyor. Kime çalışıyor? Amerika. Adres neresi? Kimin adamı bunlar? Amerika. Deccal. Kim oluyor bunlar? Süfyanlar. Mehdi kim? Onlar yolunu şaşırmış diyecek olan biri. Betlehem'de görünen biri. Benim işte. Mehdi. Tamam mı? Ben seni uyardım arkadaşım. Ancak bir uyarıcıyım ben. Hırgür bekleme. Ben tartışmayı bile sevmem ya. Ya bakma öyle hırladım. Onu Allah'ın gazabını hisset onda. Bana ait bir şey değil o. Onun yukarıdaki dostumun sana planladığı ya da yapabileceği ya da niyetlendiği şeyleri sez orada. Benim nezdimde onu gör. Yani sen neler yapabilir bilmiyorsun. <laughs> Amerika'ya neler yapacak bilmiyorsun. Yapınca görürsün. O zaten kıyametin büyük alametlerinden biri olacak. Duman olacak. Amerika duman olacak, evet. Duman, lavlar içinde kalacak. Evet. Bir şey, Yellowstone anlatmıştım ya. Bakarsın videolarda. Mehdi burada benim. Evet. Ama suyun üstüne falan yürüyemiyorum öyle. Yani Mehdi sanılan Mehdi benim, evet. Ama öyle dizideki gibi değil mi ya? Suyun üstüne falan yürüyemiyorum ya da farklı olağanüstü şeyler bekleme. Bir güneşi gülümsettik, o oldu sıra dışı. Selamdan sonra orada anlatmıştım. Güneşi gülümseten adam benim abi. Tanımıyorum ya. O sizin ayıbınız ya. <laughs> Çelakıl diyordu, nerede bu adam, nerede bu adam? Buradayım da kimse tanıyamıyor. Ömer kardeş. <laughs> Tanıyamıyor, bir destek olsanız diyorum yani. He? Delinin teki falan değilim çocuğum ya. <laughs> Gerçekten Mehdi'nim. İşaretler bende. Sağ kürek kemiği, sağ yanak, soğandaki yara izi, üçgen vücut, yani orta boy. Bende tutuyor işte. Rum 32 mezhebi yasaklayışım. Hatta Maide 14 ile Haç'taki laneti buluşum. Bunlar tesadüf mü? Sevgili Çelakıl. Bir aklını çelemedik senin. <laughs> Nerede bu Mehdi diyorum. Burada işte benim. Ne zaman uyanacaksın arkadaşım? Hı? Bombaları yiyince mi uyanacaksınız? Türk-Yunan Savaşı'ndan sonra mı? Tamam bekleyelim o zaman. Tamam. Bombalanmadan uyanacağınız yok zaten. <laughs> Ne diyeyim? Tamam, Deccal uyutur adamı, doğru. Ama pek güzel uyuyamıyoruz, anlatmıştım. Mağara arkadaşlığı pek mümkün olmuyor be. Dolar çarpı 10'ken. Yani Amerika'da senden 10 misli ucuza oynuyor ve sana avantaj sağlıyor ve seni eziyor arkadaşım. Amerika'da ya da Avrupa'da. Rahat edemiyorsun ki, rahatça güzelce oynayamıyorsun ki. Oyun bile oynayamıyorsun. Uyuyamıyorsun bile yani ayakta. Oyun oynayıp şöyle oyalanamıyorsun bile. Anlattım işte videolarda. Tamam. Ya ülkenin durumu evet. Bölünmüşsünüz arkadaşlar. Kur'an'da birlik sağlayacaksınız. Başka çareniz yok. Anladın mı? Yoksa komünist, şey, sosyalist, şey, kapitalist falan derseniz ve bölünürseniz, yok Şii, Sünni falan diye bölünürseniz paramparça olursunuz. Kur'an'da birlik kuracaksın arkadaşım ve refahta, nasıl inanmayan da insan haklarında birleşecek. Demokratik haklarda birleşeceksiniz, adalet sağlayacaksınız. Ve Kur'an'ı dışlamayın. Tamam. Ben gidip de kimsenin kafasını kes demiyorum. Öyle bir emir de yok zaten. Neyse arkadaşım. Süre doldu. Hoşça kal. Mehdi burada benim. Hı.